Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iki şişle kolay bir patik modeli çalışacağım. Ben hem erkekler hem bayanlar için çalıştım. İki farklı renkte. Birini ebruli yaptım, üzerine düz renk geçtim. Diğerini de yine erkeklere yakışacağını düşündüğüm güzel bir yeşille yapmış oldum. İlmeklerimizden bahsedeyim. Bayanlar için kırk iki ilmek başladım. yirmi dört sıra haroşa ördüm. Daha sonrasında iki ters iki düz geçmeye başladım. Bu şekilde de toplamda otuz sekiz sıra ördüm. Sonrasında tepede bir eksiltme işlemi var. Onu videomuzda sizlere göstereceğim. Erkekler için ise elli altı ilmek başladım haroşa sırasını. Boy olarak da yirmi altı haroşa sırası ördüm. iki ters iki düz otuz sekiz sıra ördüm ve burnumuzda bir yine eksiltme işlemi olacak. Dilerseniz nasıl yapmışız videomuzun kalanını devam edelim. E, ip olarak ben e, çiftliklik ip kullandım. Bu şekilde bobin yapmıştım. E, o yüzden renk kodunu bilemiyorum. E, şiş olarak da e, kısa şişlerden böyle üç buçuk numara şiş kullanacağım. E, ben bu patikleri boynumda ördüm. O yüzden size de o şekilde göstereceğim. Şimdi ben e, erkek için başlıyorum. O yüzden elli altı ilmek atacağım. Siz nasıl e, ilmek atı, atabiliyorsanız bu şekilde başlayabilirsiniz. Ben boynumda bu şekilde atıyorum. Evet, dediğim gibi erkekler için elli altı ilmek, e, bayanlar için de kırk iki ilmek başlayalım. E, daha sonrasında örmeye devam edelim. Evet, ben elli altı ilmek attım ve şimdi başlıyorum ters örmeye. Ben e, kenar ilmeklerimi de ördüm. Erkek olan modelimizde. Bayan olanlarda kenarları örmeden aldım ve düz ördüm. İsterseniz e, tığla da oya yapabilirsiniz boğaz kısmını. Nasıl isterseniz, ben modelleri sade bıraktım. İpimizi önde gördüğünüz gibi ters olarak örüyorum. Arkalı önlü bu şekilde ters öreceğiz.
Evet, arka yüzüne geldik. Arka tarafta da yine ipimiz ön tarafta. Ters örüyoruz. Arkalarını ördüğümüz için de modelimiz böyle haroşa olarak çıkıyor. Ben şimdi bu şekilde e, bayanlar için yirmi dört sıra öreceğim. Böyle yirmi dört sıra haroşa öreceğim. Erkekler içinse yirmi altı e, sıra böyle ters öreceğim. Daha sonrasında da modelimize anlatmaya devam edeceğiz. Evet, patiğimizin ön yüzünden ve arka yüzünden yirmi sekiz sıra, pardon yirmi altı sıra ördük. Şimdi e, üst sıraya geçeceğiz. Buradaki gibi iki ters iki düz yapacağız. İlk ilmeği örmeden alacağım. İki tersle başlıyorum. Şimdi iki düz. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters örüyoruz bu şekilde. İlk sırayı tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Ee, iki düz, şöyle netleştirmeye çalışayım. İki düz, iki tersle de bitecek. Son ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Şimdi ilmeklerim göründüğü gibi alacağım. İlk ilmeğimi örmüyorum. Kenarları bu şekilde devam edeceğiz ki dikişte güzel bir bitiş sağlayalım. Ben baştan e, buraya yapmayı, uygulamayı unuttum. Hemen e, hızlı hızlı örmeye başlamıştım modeli görünce. Ama bu şekilde başlarsanız dönüşte bir tane düz örüp en başında da örmeden alırsanız güzel bir başlangıç elde etmiş olursunuz patiğinizde. Bayan patikte o şekilde yaptım. Bakın bu şekilde burada böyle V V şeklinde duruyor. Görünüyor mu bilmiyorum da. Bakın.
Şöyle. Bu şekilde şimdi ilmeklerim düzse düz, tersse ters devam edeceğim. Ve bu şekilde otuz sekiz sıra öreceğim. Daha sonrasında da kesme bölümünde görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, ben e, toplamda otuz sekiz haroşa sırasını saydım. E, ve şimdi tepe kısmında eksiltmelerimizi birlikte yapacağız. Evet, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bütün ilmeklerimizi netlemeye çalışıyorum. İkişer ikişer toplayacağız. Burada tek ilmeğe düşürüyoruz, iki ilmeği. Evet, burayı böyle hızlı hızlı geçiyorum. Bütün ilmeklerimiz yere inecek şimdi. Evet, kenar ilmeğini de yapıyorum. Örgümü döndürdüm. Ön yüzden düz örgü öreceğim. İpimiz arka tarafta. Elde nasıl örüyorsanız düz örgüyü o şekilde yapacaksınız.
Evet, son ilmeğimi de ördüm. Arkaya çevirdim. Şimdi burada tekrar ilmekleri ikişer ikişer alacağız. Burada ilmeklerimiz daha da azalmış olacak bu şekilde. Burun kısmını bu şekilde toplamış oluyoruz. Burada bir tane ilmek kalıyor. Onu ters ördüm. Yanındakini düz ördüm. Evet, bakın. İlmeklerimiz bayağı bir azaldı gördüğünüz gibi. Şimdi hepsini toplayacağız. Bitirerek. Tek tek hepsini öre öre topluyorum. Bir, bir günde rahatça örebilirsiniz. Çok kolay bir patik. Yeni örmeye başlayanlar için de özellikle tavsiye ederim. Şimdi e, ipimi biraz paylı bırakacağım. Çünkü burada e, şimdi dikiş kısmına geçeceğiz. Böyle sonlandırıyorum örgümü. İpime iğnemi takayım ve geleyim. Evet, şimdi de dikmeye başlayabiliriz.
İlk ilmekten başlıyorum batmaya. Böyle tel alıyorum. Burayı şimdi büzdüreceğiz. Düzüne tersine baktım. Şimdi iç tarafında kalması lazım bu haroşalı kısmın. Tepeyi iyice sıkıyorum ve burada en başa batıyorum. Bir tane de üzerine sarıp düğüm atıyorum. Şimdi onu iyice çekeceğim. Şimdi gelişi güzel bu şu kısmı dikiyorum. Şu tarafa doğru geleceğim yavaş yavaş. Burada bir kere böyle doluyorum. Şimdi e, örgümüzün şimdi ön yüzünü çevirip dikmeye devam edeceğim. Çünkü e, o zaman daha güzel bir görüntü oluşuyor. Bir önceki sıralarda yapmış olduğumuz şu yuvalara batarak karşılıklı bir sağdakinden bir soldakinden alacağım. Bir sağdakinden bir soldakinden alıyorum. Sadece tek kanatlarına batıyorum.
Lastikli olan bölümün hepsini dikeceğiz bu şekilde. Bakın buradan, buradan, bir oradan, bir buradan, buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Evet ve buradaki ilmeklerimizin hepsini diktik. Böyle bir görüntü çıkıyor. Şimdi e, giyilmediği için esnemediğinden. Şimdi tersine çevireceğim. Arka tarafa. Burada bir iki ilmek daha geri gideceğim. Ve düğüm atacağım burada. İki kere doladım. Çektim. Şimdi arka tarafa ipimizi takıyorum. Ben bu şekilde düğüm atıyorum. Bayağı da sıkı ve güzel bir düğüm oluyor. İğnenin üstüne dolayarak. En baştan başladım. Bunlar da yine karşılıklı gelecek şekilde. Bir sağ taraftan alacağız. Bir soldan. Bir sağdan, bir soldan. İsterseniz burayı e, tığla da dikebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Örerek de yani. Ya da biliyorsanız daha güzel bir dikiş de yapabilirsiniz. Ben şimdi size fikir olsun diye gösteriyorum. Daha temiz, düzgün dikiş de yapılabilir.
İğne aldı gibi bir şey benimki böyle. Evet, sona geldik. İğnemi içeri çektim. Bakıyorum ipim orada kalmasın. İki kere sarıyorum. İpimizi kestik. Bunu da hemen bir tığ yardımıyla içe doğru çekelim. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi gerçi bu e, ayak biraz küçük olacak ama diğer ayak çünkü daha büyük. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum size. Bu ayağımıza biraz büyük geldi. Gördüğünüz gibi. Bu kırk dört ayak numarasına falan rahat olacak. Böyle bakın.
Bekleyelim şimdi biraz. Evet, patiklerimiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.